Onların da açılış gecesi gibi bir şey oldu bu gece.
Hı.
Ben şunu söylemek istiyorum. Biz D M V'de yaşıyoruz. D M V neresi? Washington D C, Maryland ve Virginia. Takribi olarak otuz bin Türk'ün yaşadığı bir bölgedeyiz. Bir bu tip etkinliğimiz olduğunda elli kişiyi toplayamıyoruz bir araya. Ya ulaşamıyoruz bir şekilde, bizim hatamız, ya da maalesef ki eğlenmeyi unutmuşuz.
Ben buradayım abi. Geri gelecek her şey. <laughs> Hiç merak etme.
O inşallah, yani dediğim gibi bu bir enerji ve sinerji işidir. Ne kadar beraber ve kalabalık olursak eğlencemiz ve keyfimiz de o kadar çok olur. Bu işte içip sapıtmak değil. Evet bak elimizde alkol var. Hani çok doğru olmayabilir görüntü olarak ama biz bunu keyfi, keyfine yapıyoruz. Sarhoş değiliz, sapıtmıyoruz, saçmalamıyoruz.
Asla. Yok abi. on yıllık deneyimimde hiç sarhoş olmadım abi.
Sa- sadece eğleniyoruz. Tek yaptığımız bu. Geçtiğimiz günlerin, geçtiğimiz haftanın, üç gün öncesinin stresini atıyoruz burada. O kadar.
Aynen öyle. Aynen.
Başka bir şey yok.
Yalnızlığımızı da bir araya gelerekten gideriyoruz gibi aslında.
Evet, şurada derler ya, üç kişiyiz, beraber olmak zorundayız.
Aynen öyle. İşte buradaki Amerika'daki arkadaşlara da buradan selam olsun arkadaşlar.
Selamlar olsun.